Evet, sevgili izleyiciler, bugün e, on birincisi düzenlenen Edebiyat Günleri fuarında Sarıyer'de e, çok özel bir e, Portakal Ağaçları kitabı var. E, gerçekten de senaryoydu. Daha sonrasında kitaba dönüştürüldü. Bu kitabın yazarı Barış Karaoğlan'ın imza gününe geldik. E, yanımda Profesör Doktor Fazıl Agiç var. Büyük bir edebiyatçı kendisi de. E, öncelikle Barış Bey hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. İnşallah öyle olsun.
Evet.
Ee, temenniniz için sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam sen ne söylemek istersin kitapla ilgili?
Şimdi bu kitap e, tabii ki senaryosuyla televizyonlarda görsel olarak da verildiği zaman e, e, kültür hayatımızda çok önemli rol oynayacak.
Evet.
Çünkü bu kitaptaki olay öncelikle Antoni adlı bir İtalyan gencinin vasiyet üzerine Hatay'daki, yani Antakya'daki Saint Pierre Kilisesi'ne gelmesi.
Hı hı.
Ve tabii o kilisenin önemi şu. Öncelikle Mesih'i veya İsevi adını almış Hazreti İsa'nın dininin Yunanca karşılığı olan, Mesih'in Yunanca karşılığı olan Hristos'tan dolayı Hristiyan adının verildiği yer.
Hı hı. Evet.
Yani ilk kilise.
Doğru.
Tabii orada Aziz Saint Pierre, Aziz Pierre veya Petro, diğer adıyla Petro olan şahıs ki e, Arapçada Şemunus Safa diye geçer.
Hmm.
Safa ve Petros kaya demek. Hazreti İsa o havarisine aynı zamanda dininin kayası olduğunu söylediğinden dolayı Petrus adını almıştır. Tabii Fransızca telaffuzunda Pierre diye geçiyor.
Pierre diye geçiyor.
Pierre diye geçiyor. Diğer e, şeylerde Petrus, Petro şeklinde.
Kitabı nasıl kitabı nasıl buldun hocam?
Ve işte kitabın özelliği de şuradaki o Saint Pierre Kilisesi'nin turistik açıdan önemini de belirtmek gerekiyor. O yönden çok faydalı olacaktır.
Yani şunu
Ayrıca Çukurova'nın iklimi, havası yönünden de anlatması, o yöreyi tanıtması bakımından çok önemli ve bunun kitap olarak verilmesi yanında film olarak da verilmesi oraya turist celbedecektir, merak uyandıracaktır çünkü önemli bir yerdir. Antakya Kilisesi'nin de önemi Hristiyanlığın ilk devirlerinde Üç önemli kiliseden biridir. Antakya Kilisesi, Mısır'daki İskenderiye Kilisesi, Kudüs Kilisesi.
Hocam, e, ülkemizin banisi olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün portakallarla ilgili e, bir hikayesi var. E, biliyorsunuz kitabın adı Portakal Ağaçları. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
E şimdi tabii Çukurova yöresine gittiğimiz zaman, özellikle Adana'yı gezdiğimiz zaman orada birçok narenciye ve portakal ağaçları görürüz. Tabii portakalın oraya gelmesinde Atatürk ilk defa portakal yediği zaman bunu yetiştirelim demiştir. Bunu yetiştirelim diye portakal üretimine öncülük etmiş ve portakal Türkiye'nin önemli ihracat ürünlerinden biri olmuştur. Bu bakımdan portakalın önemi var. Tabii portakalın ayrıca güzel kokusuyla o yörede gezmenin ayrı bir öz önemi var.
Evet. Önemi var.
Tabii bu genç o kilisede olduktan sonra Adana'da gezerken bir e, kıza aşık olması o yörede ona yeni bir canlılık getiriyor.
Doğru.
Kahramanımız bir hasta, iyileşemeyecek bir durumda. O yörede bulunan bitkisel e, alternatif tıpla çalışan bir kişi, ona tabii Lokman Hekim diyorlar.
Hı hı.
Özellikle bu hekimliğin piri olması bakımından Lokman Hekim'in adını kullanarak anılan bir kişi. E buna tabii önemli ilaçlar da vererek bu gencin iyileşmesine sağladığı gibi bu gencin bir kıza aşık olması, aşktan dolayı elde ettiği olumlu enerji ona canlılık kazandırıp hastalıktan iyileşmesine sebep olur.
Hı hı.
Yani burada vurgulanacak çok şey var. Portakal ağaçları, Saint Pierre Kilisesi'nin önemi ve ayrıca Saint Pierre olayında da şunu belirtmek lazım.
Evet.
Kur'an'da Yasin suresinde geçen mürsellerden biri Aziz Pierre'dir. Yani Şemunus Safa'dır.
Hmm.
Ve orada öldürülmesinden dolayı şehit olmuş ve oraya da gömülmüş olduğu bizim İslami rivayetlerde var. Yani İslami bakımdan da önemlidir.
Hocam çok Hocam çok teşekkür ederim güzel görüşlerin için. Biz de filmin en yakın zamanda e, buradan seslenmiş de olalım Kültür Bakanlığı'na. Senaryoyu e, haline, eski haline geri getirilip film haline getirilmesini istiyoruz. Çünkü niye? E, inanılmaz bir potansiyeli var kitabın.
Evet.
E, kitap senaryo haline yeniden eski haline geri getirilir, film haline dönüşürse inanılmaz bir turizm e, akınına da sebep olacaktır. Özellikle Adana, Hatay eski günlerine kavuşacaktır diye düşünüyorum. Son cümleni alayım bu konuyla ilgili.
Yani bu bakımdan portakaldan girmişken portakal ağaçlarının yöresinde gezmek, Adana'yı, Antakya'yı ve Hatay yöresini gezmek önemli. Mesela dört yolda da portakal ağaçları var.
Yani portakal bir canlılıktır, bir hayattır, vitamindir, <laughs> güzel kokudur.
Evet. Eyvallah.
Yani portakalı yemekten tut, kabuğundan reçeli bile güzeldir bir kere. Yani bir taraftan gıda yönüne yönelirsek e, bunu da anlatabiliriz.
Evet. Eyvallah. Hocam çok teşekkür ederim.
Yani bu bakımdan, bu bakımdan yani yazarımıza başarılar diler ve bu başarılarında daha da anılmasını, isim bırakmasını, isminin kalıcı olmasını dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Siz ne söylemek istersiniz hocamın bu yorumlarıyla ilgili Barış Bey?
Valla şimdi öncelikle bir defa acayip e, keyif alarak e, dinledim e, hocamı. E, ve benden daha iyi anlattı kitabı ve kitabın e, ne yapmaya çalıştığını aslında. Bu çok e, önemli bir e, durum. Özellikle e, biliyorsunuz ki Turizm Bakanlığımızın adı Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır.
Doğru.
Aslında kitapta hem kültür hem turizm e, öne çıksın diye e, bir hikaye kurgusu var. E, hocam o kadar güzel izah etti ki e, biz tabii ki Saint Pierre Kilisesi'nin Hristiyanlık tarihindeki e, önemine vurgu yaparken e, İslamiyet e, ya da Müslümanlıktaki e, vurgusunu e, hocamızdan dinlemiş olmak çok değerli oldu benim için. Evet. Özellikle e, Yasin suresinde e, geçiyor olduğunu e, çok güzel izah etti ve e, çok büyük keyif aldım. Yani o kadar güzel anlattı, o kadar güzel izah etti ki kitabı e, sanki e, kendi yazdığı bir hikaye anlatır gibi oldu.
Evet. <laughs> Biraz öyle oldu.
Dolayısıyla ben e, yani bu e, kitabın en büyük e, özelliği ben hikayeyi duyduğum e, anda, daha doğrusu Saint Pierre e, Kilisesi'nin hikayesini duyduğum anda dünyanın ilk kilisesi olması, Hristiyan kelimesinin ilk defa orada kullanılıyor olması, keza Aziz Petrus'un papazlık yaptığı yer olması, e, ben bu hikayeyi dünyaya nasıl anlatırım ve bu bölgenin turizmi nasıl, nasıl katkı sağlarım diye hikayeyi kurguladım. Yani asıl ana çıkış noktası Hatay'da bulunan Saint Pierre Kilisesi'nin dünyanın ilk kilisesi olması, Hristiyan kelimesinin burada kullanılmış olması, haç yeri ilan edilmiş olması ve bölge turizmine çok ciddi anlamda katkılar sağlayacak olması benim hikaye kurgulamamdaki e, amacımı oluşturdu. O yüzden e, umuyorum e, hak ettiği şekilde hak ettiği yere gelir ve bir günde film olarak, sinema filmi olarak e, izleriz ve bugünleri de e, yad ederiz e, diye ümit ediyorum.
Umarız gerçekten. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Bir dahaki görüşmemiz galada olsun diyelim.
E, bir İnşallah,
Filmin galasında.
Bir şey daha ekleyeyim.
inşallah, inşallah.
Saint Pierre Kilisesi'nin eski halini de gördüm. Sonraki halini de gördüm. Yani gittiğimde orayı ziyaret ederim.
Hatta hocam bir şey söyledi. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dedi. Biz önceki sohbetimizde onu bir söyler misiniz hocam lütfen?
Evet, onu diyeceğim.
Çok değerli bir şey.
bin dokuz yüz altmışlarda gittiğimde orası biraz daha sade idi.
Evet.
Hatta orada bir su vardı. O zemzem gibi içilen bir suydu şifa için.
Hatay'da mı hocam?
Hat, şeyde Saint Pierre Kilisesi'nin içinde mağara e, mağaradır orası.
Saint Pierre Kilisesi'nin içinde.
Mağara kilise haline dönüştürülmüş. Ziyaret yeri yapılmış. E, Vatikan'dan Papa beşinci Paul, Paul Orayı ziyaret için hac yeri olarak ilan etmiştir.
Haç yeri doğru. O kadar değerli ki, evet.
Orada bir yazı vardı. Yani Papa'nın o ilanı konusunda orada bir yazı vardı.
Evet.
Şimdi herhalde göremiyoruz o yazı.
Ve bu arada depremde de herhangi bir şey olmadı. Ee, yani kilisede hiçbir e, hiçbir hiçbir şey, hiçbir şey
Sağlam yapı.
E, da, dağda, tepede, kayalıkta.
olmamış. Evet, yani e, çünkü mağara kilisesi olarak e, yapılmış e, bir yapı.
Tabii, kayalık bir yer. Ya, tabii.
E, o da çok değerli. Olduğu gibi duruyor. E, ben dediğinizi bir e, kontrol etmeye çalışacağım. Yani öyle duruyor mu orada o yazı, e, ki duruyordur diye ümit ediyorum.
Evet. Yani biraz değişiklikler oldu. O değişikliklerde duruyor mu, kaldırdılar mı bilemiyorum orada.
Ben değerli bilgiler için sonsuz teşekkür ediyorum. O kadar keyif aldım ki anlatıyor olmanızdan dolayı. E, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de başarılar dilerim.
Hocam teşekkür ederiz.
Başarılar dilerim.
Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Evet, bugün on birinci düzenlenen Sarıyer Edebiyat Günlerinde Portakal Ağaçları kitabının yazarı Barış Karaoğlan Beyefendi ile beraberdik. Profesör Doktor Fazıl Agiç Hocam kitabı inceledi, bize görüşlerini belirtti. Ee, en kısa zamanda film olmasını temenni ediyorum.